Evet, gözlem kulesi. Harita ve o bahsedilen uzak durmamız gereken hayvan. Ama çok tatlı. Nasıl bundan uzak duralım? Isırılırsan hemen ee, doktor falan şey yapıyor. Daha görmedim bu hayvanı ama. Evet, gözlem kulesinin tepesine çıktık. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
And another uh, construction site up ahead.
Demin geçtiğimiz şeyler ya şey.
Hiç benzemiyordu anne yani.
forty-five minute hike down to the waterfall. But unfortunately, we haven't been able to sell that tour since two thousand. Although it looks pretty clear, but it could start to rain at any time or drizzle a little bit.
Yükseldikçe yağmur ihtimali artacakmış diyor.
It's actually used for over thirty years until the nineteen sixties, when they actually closed it because a lot of people actually drowned there.
Ha, banyo biraz.
Evet. Çok insan boğulmuş. Kapatmışlar. Ya evet, şu güzel havuza girmek için heyecanlıydım. Banyo Grande. Big bath. Yani büyük havuz mu, banyo mu? Havuz demek herhalde. Ama havuz pisina. Banyo falan olsa gerek. Neyse, e, insanlar boğulmuş ve kapatmışlar. Zaten çok kirli duruyor. Ben buraya hayatta girmezdim.
Diyelim. Evet, bir de kaldırmayan bir su. Şöyle gidelim, öyle dönelim.
Aynen. Bak burada.
Tabii bir de gireceğim diyorsun. Böyle bir ormanın ortasındaki
Neyse, Allah'tan o ilk gittiğimiz şelalede biraz ısınıverdim.
yukarıdan gelen su geliyor yani.
Evet. Bakacağım, merak ettim.
Evet, buraya çıktım. Bir şey var mı diye. Ya bu insanların her yere yazı yazma olayını anlayamıyorum. Yani e yazdın, mahvettin duvarlar. Hep sanat da değil yani. Hani duvar resmi, grafiti gibi bir şey olsa tamam anlarım. En azından bir sanat var da bu ne yani hani? Bu ne? Ne yaptın ya? Hani ne yazdığını da anlamıyorum ki. Hani bir ölümsüzlük hani bu Apollonia Angie Hernandez dediğimde kimsin sen ya? Kimsin yani? Kimsin abi? İşte şey bırakmışlar, anı. Ya sen git anı buradan souvenir al, bir şey al. Hani senin buraya adını soy ismini yazman nasıl bir şey oluyor yani? Ölümsüzlük oluyor. Hiç anlam veremiyorum. Bomboş bir yer çıktım buraya, hiçbir şey yok. Bak. Gelirseniz çıkmayın. Burada ağaçların açıklaması var. Geç seni çekeyim önce.
Çamura basma ama.
Arkadaşlar burada da bir kapalı bir alan var. Burası da bir yürüme patikasıymış.
Aa, orada su vardı bak.
Ama kapanmış. Zaten bambular falan düşmüş etrafına. Ve az önce şuradan o hayvandan geçti. Ellememizin yasak olduğu rabies taşıyan hayvan. Isırılırsanız hemen doktora gidin diyor.
Evet, zaten ne elleyeceğim ya, manyak mıyım ben?
El Yunque Yağmur Ormanı. Aslında işte buraya tek başına gelip ya da arkadaşlarına kendin yürüyüş yapacaksın da beşe kadar açıkmış. Yani ama işte kaybolabilirsin ya. Wink wink, gözüm görmüyorsunuz. Wink wink. Kaybolursanız sonuçta geceyi burada geçiriyor oluyorsunuz. Şimdi otobüsümüzün kalkmasını bekliyoruz ve gemiye doğru geri döneceğiz. Evet, son durağımızdan hareket etmeye başladık. Az önce dedi ki bu, e, çıktığımız son durak Baño Grande'den daha fazla yukarı sadece iki kilometre arabayla çıkabiliyormuşsun. Ondan sonrasını yürüyerek devam etmen gerekiyormuş. Bir tane servis yolu varmış daha fazla ileriye giden ama onu sadece personel kullanabiliyormuş. Yani olur da buraya gelirseniz burasını son durak gibi düşünebilirsiniz. Ya da yayan devam etmek istiyorsanız. As you wish, istediğiniz gibi onu da yapabilirsiniz.
Rained a little bit While you were away, I don't know if you noticed it.
Evet, bu arada e, biraz yağmur da yağdı.
Very little.
E, yağmur ormanındayız sonuçta, yağacak. Yani yağmur ormanında yağmasaydı zaten hani bir anlamı kalmazdı. Yağmalı.
Now at the end of the tour, when we get back to Old San Juan, you have a couple of hours to that also belong to Puerto Rico.
Rain, rain, rain.
One of them is called Culebra, and the other one is called Vieques. Probably heard of Vieques. Vieques was an island that was being used by the U S Navy for their military maneuvers.
Hı hı.
Ama şok şok şok. Nasıl şey oldum?
Yükseldin bu fikre.
Evet çok.
Thank you Carlos.
Carlos.
You're welcome, Jane.
<laughs>
Uh, sometimes I get it right.
Bir şey yok öyle.
Carlos.
Carlos. <laughs> Marcos, thank you very much.
Thanks Carlos. Muchas gracias.
Excellent. See you, see you.
Evet, gemimize geri giriyoruz.
Bizim seviyorum ya.
Dün,
Dün de böyle karşıladılar mı size?
dün böyle karşılamadılar. Evet, şu an San Juan'ı terk ediyoruz. Açık sulara doğru yola koyulacağız. Yarın deniz günü yapacağız ve denizde olacağız bütün gün. Ee, gemide olmak güzel oluyor. En azından dinlenebiliyorsun. Evet arkadaşlar, burası Amerika'nın bir parçasıymış ama bir eyalet değilmiş. Ee, ama Amerika'nın bir parçasıymış. Zaten sanırım zenginliği de bundan kaynaklanıyor. Buradaki bir daireler, e, şu gördüğünüz apartmanlardaki daireler bir milyondan başlıyormuş. bir milyon, iki milyon, üç milyonmuş. Bu yüzden lokaller için çok sıkıntılıymış. E tabii Amerikalılar için bir milyon, iki milyon, üç milyon dolar verilebilir ama e, lokaller için daha zormuş. Bu yüzden birkaç e, şikayet duyduk. Evet ve görüyorsunuz gemideki herkes balkonlarda kalkışı izlemek için.
Yes, adios San Juan. Ama kesinlikle tuttuğumuz tur e, parasına göre olmadı. Yani bir daha gelirsem buraya şehri keşfetmeyi tercih ederim. Yes. Açılalım bakalım. Jet skis. Oh, he's waving at me! Yay! <laughs> Bye guys! Everyone is waving. <laughs> Ve açık sulara doğru gidiyoruz. Yarın, bu akşam, yarın bütün gün denizdeyiz, daha önce de söylediğim gibi. Biraz dinlenme, biraz spor, biraz havuz, biraz içmek derken günün keyfini çıkartacağız. Evet, annemin günlerdir beklediği beyaz gecesi geldi çattı. Gelinliğimle gidiyorum. Beyazları giydik, çektik, gidiyoruz. Önce şova, sonra biliyorsunuz ki saatimizi değiştirdik, yemek saatimizi. Sonra da yemeğe gideceğiz. Hadi gidelim. Evet. Yemekteyiz yine. Bakalım bu gecenin menüsünde ne var? Yine starterlarımızda salmon poke bowl. Wow. Harika. Mozzarella stuffed meatball, Greek salad geçtim. Fire roasted tomato cream soup. No thank you, I'll pass that. Onu geçeceğim. Ben yine bir yemek söyleyeceğim. Grilled calamari steak, roasted, slow roasted prime rib, Southern style fried chicken, Chef's Indian vegetarian ve klasikler. Lazanya. Normalde lazanya yerdim ama şu an çok ağır geleceği için aa, sanırım bayağıdır da tavuk yemediğimden dolayı Southern Style Fried Chicken'ı söyleyip geçeceğim. Hemen tatlıya karar verelim. Coconut pistachio dacquoise, dac, dacquoise, dacquoise, dacquoise. Hiçbir fikrim öyle söyleniyor. Dacquoise.
Fransızca bilen yazsın. Ama bu listeden sanırım warm apple crumble vanilla ice cream yiyeceğim. Elmalı tartımsı bir şeyler ve vanilyalı dondurma olaraktan. Kararlar verildi. Hadi yemekleri bekleyelim. Evet, Southern Style Chicken söyledik.
Allah Allah. Bu ne?
Ve bize gelen bu. Çok güzel gözüküyor. Direkt starter'ı atladık biliyorsunuz ki.
O, o tavuğu nasıl yiyeceksin kızım?
Böyle çok güzel pane kaplı tavuk. Yanında salata, patates kızartması falan geldi. Rasa, uh, can I show you on the camera? Do you mind explaining to the camera what did you get?
Um, I got uh like a meatball with mozzarella in it.
Wait, let me, okay, now say it.
I got a meatball with like mozzarella in it.
Okay, a meatball with a mozzarella. Arkadaşlar köfte, mozzarellalı köfte, mozzarellalı köfte <laughs> almış. Uh, and did you did you taste it already?
Uh, not yet.
Can you can you please try it and tell us how it is?
Good. Yeah.
And this is a starter, right? Not the main dish. Okay. Okay, From from her face, we can understand that she liked it.
It's really good.
It's really good. Okay, bon appetit dear. And mom, anneciğim.
Benimkinden denemek ister misin?
Ee, yok istemiyorum. Teşekkürler. Annem de kalamar steak aldı. Altında fasulyelerle beraber. Beğendin mi?
Değişik. Çok değişik.
Çok değişik. Evet. e, ama herhalde beğendi diye anlıyorum.
Denemeden geçmeyelim.
And uh, may I show your dish? And she had the Greek salad, the classic Greek salad. And how do you like it?
It's quite good.
Is it Greek salad?
Yeah, it's quite good.
Okay, so so far we liked everything we got.
But where is the wine?
Yes, where is the wine?
Oh my God.
Şaraplar nerede? İçeceklerimiz nerede? That's very true, mom. Good catch. Evet ama içeceklerimiz gelmemiş. Bunu annem yakaladı. Olmaz.
Yakalarım.
O zaman içecekleri bekleyip bakalım.
Kulağımı konuşup sanki orada bir tane şey bir şey hamster var sanki.
<gasps> I didn't film it, seriously. I thought that I was filming it. I, I made a whole speech and everything.
Kurban başlıyor.
Her şey başlatmamışım. Okay. So I got the apple crumble pie. Aman e, apple crumble pie aldım. Biraz yedim. Açıkçası video çektim ama çekmiyormuşum. Yani başlatmamışım videoyu. Dondurmayla apple crumble pie. Evet, bir tatlı tadıyoruz. Çok güzel, çok beğendim. Gayet çok güzel. Tavuktan sonra mide spazmı geçirdim zaten. Tavuk da çok güzeldi ama bitiremedim asla. Ama bu tatlı olmuş, beğendim. Hadi bakalım bu gece bizi daha nereye götürecek.